Poncikplay. Merhaba Ponçikler. Bugün sizlerle birlikte hediye açma videosu çekiyoruz. Şimdi hediyelerimizi açmaya başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar Merve on altı, Miray on altı. Abla bunu videoda açarsan çok mutlu olurum. Ama istek atılmıyor. Birkaç kişiyi arkadaşlıktan çıkartırsan ve beni eklersen olur mu? Ben seninle hiç oynayamadım ve arkadaş olamadım. Arkadaşlar şimdi hediyesini açalım. <gasps> Orange Tree Pot. Çok güzel bir çiçek benim için. Yani evimize güzel bir e, bitki koysak çok daha güzel görünür. Teşekkür ederim. Şimdi de Yaren Göçer Y T. Abla ne olur bunu videoda aç. Seni çok seviyorum. Umarım hediyemi sever, beğenirsin demiş arkadaşımız. Hemen açıyoruz. White paj pajama, pijama mı yoksa pajama pants mı?
Pijama.
Ama çok teşekkür ederim Boci. Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz bakalım. Hum, Humeyr, Humeyra Akdemir. Bakalım ne yazmış. Selam ponçikler, seni çok seviyorum. Bunu size verdim yazmış. <gasps> Rainbow Cherry Shirt. Çok tatlı bir tişört. Ben buna bayılıyorum bu sıra arkadaşlar. Çok teşekkür ederim.
Bende var ama. Bende var ama Eylişko bana vermişti. Çok mutlu oldum.
Devam edelim. Karanlık Vampir. Sana bu hediyeyi vereceğim. İnşallah beğenirsin. Hediyemi yorumları okumayacağım ama pek okuyamadım. Ama hemen hediyesini açalım. <gasps> Visitor Counter One. Yani kaç kişinin şu an evine geldiğini gö- gösteriyor. Çok teşekkür ederim. Angela, Angela üç yüz kırk beş. Bakalım. Eylül seni çok seviyorum. Umarım hediyemi beğenirsin yazmış. <gasps> Dreamy Pajamas. Bu tiş, bu pijamayı üstü çok tatlı arkadaşlar. Ama bunu altınızda bir şort giyerek kot böyle gömlek gibi de gösterebiliriz bence. Aynen. Teşekkürler Ponçik. Şimdi de Defne yüz kırk iki.
Merhaba Eylül, sana hediye umarım beğenirsin yazmış Ponçik. Rainbow Cherry T-shirt. Ay, Ponçik'imize çok teşekkür ederiz. Arkadaşlar. Evet. Ela ve Zehra. Abla seni çok seviyorum. Uvu inşallah hediyemi beğenirsin yazmış. White pi-, pi-, pajama pants. <laughs> Pek okuyamadım ama teşekkürler Ponçik. İpek Poncikplay. Umarım hediyeni beğenirsin. Hediyemi beğenirsin yazmış. Evet, Orange Tripod. Çok teşekkür ederim Ponçik. İpek Poncikplay yine hediye göndermiş. Merhaba Eylül, benimle oyununda arkadaş olur musun? Umarım hediyemi beğenirsin. Rainbow Cherry Shirt. Teşekkürler Ponçik. Yusracık. Merhaba Ponçik. Ve gülüm surat atmış. Gülen surat. Visitor Container. Teşekkürler. Sey Seyma Y T. Selam Ponçik, seni seviyorum. Gülen surat. <gasps> Angel Halo. Çok teşekkür ederim Ponçik. Evet. X X Lulufa Lululaf X X. Eylül seni çok seviyorum. Arkadaşlık isteğimi kabul et. Umarım hediyemi beğenirsin. Orange Tripod. Ponçik çok teşekkür ederim. Arkadaşlar hediyemiz bu kadardı. Şimdi devam edelim isterseniz. Ee, şimdi dev devam edelim hediyelerimizi. Önce ponçiklerimizin verdiği yedi şeye bakalım. <gasps> Arkadaşlar <laughs> üç tane bundan var. <laughs> Hepsi de ponçiklerinden özel. Şimdi gördüğünüzde Angel Halo'muz var. Beyaz altımız var. Bunu giyeceğim. Evet. Ah, iki tane bundan varmış. Bir tane daha bundan. Aa, bir de bu vardı. Çok teşekkür ederim. Bunları giyinip My House'ta alalım. Hadi My House'a gidelim. Benim evime. Eş, ev eşyalarımızı koyalım isterseniz. Şimdi buraya basalım.
O çiçekleri çok sevdim. Çok teşekkür ederim bu sırada. Şimdi bundan bir tane vardı bende. Şimdi böyle yan yana hepsini koyacağız arkadaşlar. Yani ponçikler. Hemen koyuyoruz arkadaşlar. İki tane bundan var. Üç tane olacak yani. Evet, devam ediyoruz. Gördüğünüz üzere bir tane vizitör var. O da benim. Ve e, başka ne vardı? Üç tane. <gasps> Arkadaşlar kocaman dana kadar çiçek. <gasps> Çok teşekkür ederim. Arkadaşlar <laughs> ben bunu nereye koyacağım? Bakıyorum şu an ona. Tam burada koysun mu? Ben önce bunu nereye koyacağıma bakacağım. Bu kalsın. Bunu şimdilik çıkartacağım ben bunu. Şu bunları biraz çıkartalım ki yer açılsın. Bunu da buraya. Ay nereye gittim? Evet. Orange tripod çok büyük ve güzel duruyor arkadaşlar. Ama çok güzel. Gördüğünüz üzere böyle kocaman çiçekler. Böyle olsun. Bunu da buraya koyalım. Olmaz mı? Ve arkadaşlar bir tane daha şundan koyalım. Ya benim o evim orman gibi <laughs> oldu. Drink. Evet. Benim evim orman gibi. Ağaçlar ve yeşilliklerle dolu. Arkadaşlar ben bundan sonra bir daha hediye açma videosu çekmeyeceğim. Biz, ben paranızı harcamanızdan üzülüyorum. Rica etsem lütfen art, e, hediye göndermeyin arkadaşlar. Tabii ki gönderenlerin herkese çok teşekkür ederim. Bu sefer arkadaşlar P K X'den Kral Pamisiyet'e yanıma geldi oyunda. Şimdi devam edelim koymaya. Oo. Maalesef atmamız gerekiyordu Ponçi. Çok özür dilerim. Şimdi devam edelim buradan böyle. Nereye koyacağız bunu? Şuraya koyalım. Evet, tamam tamam tamam. Evet. Başka neler var? Ee, biraz şunlardan koyalım. Tatlı tatlı, çok tatlılar bak. Şeker.
Arkadaşlar bu sırada birazdan arkadaşımızın gelmeyi bekleyelim. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bye. Bye.